Evet, hocam gerçekten olayı çok güzel anlattınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Benim de kafamda daha iyi aydınlandı.
Evet.
Yani mesela benim gibi pankreası insülin hiç salgılamayan birisi ise bu ameliyatı olamıyor.
Maalesef evet, olamıyor.
Biraz salgılaması gerekiyor.
Evet, evet.
Yani onu siz biliyorsunuz değerleri.
Evet. Hı hı.
Ve olduğu zaman şeker bayağı düşüyor mu hocam? Ben birkaç kişi de gördüm bunu.
Şeker 4 hafta içerisinde 4 hafta içerisinde yani çok büyük oranda düzeliyor.
4 hafta içinde.
Şeker düzelince metabolik sendrom düzeliyor. Tansiyon ilaçlarını bırakıyorlar. Obezitesi varsa o düzeliyor. Uyku apneleri düzeliyor. Hastanın bütün yaşam konforu, bütün yaşam tarzı, ilaçsız, insülinsiz bir yaşama başlıyor hasta.
Evet.
Ve hasta herhangi bir diyet, normal beslenmeye başlıyor.
Diyet, onu soracaktım hocam. Diyet var mı burada?
Herhangi bir diyet önermiyoruz tip2 diyabette. Normal, herkesin yediği gibi doğal beslenmesini öneriyoruz. Diyetsiz normal beslenen bir insana dönüyor.
Hem zayıflıyor, hem şekerden kurtuluyor,
Evet. Evet. Hem de normal beslenmeye başlıyor.
hem de normal bir yaşama, tansiyonu düzeliyor.
Aynen.
Tabii hepsi birbirine böyle girift bunlar.
Hastalar kanıksayamıyor önce. Hocam ben yıllardır kavun yememiştim diyor. O bile hastalar için çok değerli oluyor.
<laughs>
<laughs>
Evet. Tabii onu çeken bilir.
Tabii burada şunun altını çizmek istiyorum. Yine söylüyorum. Ben şimdi bir hastada tip2 diyabet saptandığında ortalama en az 3 yıllık bir geçmişi olduğu varsayılıyor. 3 yıl sonra ortalama saptanabiliyor. Biz ne kadar erken safhada bu ameliyatı yaparsak, hastada daha organ hasarları ortaya çıkmadan ne kadar erken yaparsak o kadar hastayı diğer komplikasyonlardan korumuş oluruz ve daha faydalı bir ameliyat gerçekleştirmiş oluruz hasta adına.
Obezite kaderiniz olmasın. Türkiye Vizyon Ödülleri Kurulu tarafından yılın en iyi genel cerrahı seçilen Operatör Doktor İbrahim Karataş sayesinde kısa sürede sağlığınıza yeniden kavuşmak artık sizin elinizde. İlaçsız, insülinsiz şeker kontrolü sağlayan tip2 diyabet ameliyatları, obezite, mide küçültme ameliyatları hakkında detaylı bilgi almak için bize ulaşın. Yepyeni bir hayata ilk adımı birlikte atalım. Ön bilgi ve randevu için 0541 238 88 77 numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz.